Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan adadayız arkadaşlar ama bugün envanterimiz gördüğünüz gibi paralı arkadaşlar ve para ödeyerek bunları açmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi eşyalarımız var arkadaşlar. Bu eşyaları kırarak para kazanacağız ve bu sayede envanterimizi açıp arkadaşlar hızlı bir şekilde artık kullanıma hazır hale getirebileceğiz. Ne yapalım, hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen hızlıca. Oo, hemen fidan düştü bir tane. Çok iyi. Aslında bize birazcık da toprak kazanırsak güzel olur arkadaşlar. Toprakta da para... Oo, ağaç kırınca da para kazanabiliyoruz. Şuna baksanıza. Hemen yirmi bir sıfır nokta yirmi bir dolar oldu. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şimdi. Birincisi bir dolar. Üzerimizi neden alamıyoruz diyecektim. Üzerimiz zaten kilitli, doğru. Burada da bir sürü lav var. Bir dakika, şu ağaçları almamız gerekiyor. Biz birazcık para kazansak aslında bir tane daha açarsak işimiz kolaylaşacak. Toprakla bir kazanalım arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta otuz altı. Evet, toprakları kırıyoruz ama toplayamıyoruz. Toprakların hepsi aşağıya düşüyor. Hepsi burada. Evet, sadece şöyle bir dolar yapalım, birazcık kazanalım arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Şuna baksanıza, bir dolar yaptık mı? Oo, şimdi hemen şunu satın alalım. Tamamdır, toprağımızı artık koyabiliyoruz. Sandık yapacağız. Şurada toprakları dizelim bir. Aynen, alanı birazcık büyütelim. Aha, ağaç tekrar büyüdü hemen. Elmamız da var. Ne yapacaktık? Şunu atalım gitsin. Bir çalışma masası yapacağız artık. Evet, artık işimiz kolaylaşacak arkadaşlar ve çok zengin olmaya başlayacağız. Çubuk yapacağız. Evet, şunu atalım gitsin, bir tane kazma. Elmamız var arkadaşlar, yemek topraklarımızı dizeceğiz ama ilk önce birazcık taş toplayalım. Evet, taştan sıfır nokta sıfır dört kazanıyormuşuz arkadaşlar. Evet, şu elmayı bir atalım. Şuradan üç tane taş alalım. üç tane lazım bize. Evet, üç tane taşımızı aldık. Hemen hızlı bir şekilde şimdi artık şu kazmayı atabiliriz. At gitsin bunu. Şunu buraya atalım. Çubukla arkadaşlar taştan bir tane kazma yaptığımız anda artık zengin olabiliriz. Fırın yapacağız, demir. Demirden bir kazmaya geçti sıra arkadaşlar. Oo, sıfır nokta yirmi kazanıyoruz. Evet, artık birazcık kazanıp arkadaşlar yeni bir envanter açmanın zamanı geldi. iki dolar mı? Bakayım bir. Şimdi iki dolarımız var. beş dolar, aynen beş dolar lazım. beş dolara kadar bir çalışıp kazanalım arkadaşlar. beş dolar yapınca yeni bir tanesini açalım. Çok iyi ilerliyoruz. Evet, muhteşem şekilde ilerliyoruz hem de. Tamamdır, şöyle. Evet, beş dolar yapacağız. Hala dört altmış, demirimiz sınırsız oldu neredeyse. Sadece şunu bir satın alalım. Tamamdır, şu elma her seferinde üzerimize geliyor. Evet, demirleri toplamaya başlayalım. Şimdi taş toplayıp fırın yapıp demirleri pişirdiğimiz anda arkadaşlar, hatta kömür de toplayacağız. Sandık çok dolu. Sandığın ağzına kadar bir dakika. Bir tane yedek sandık yapalım artık. Evet, yedek yapamayız. Şu ağacı bir kıralım arkadaşlar. Sandık yapmak zorundayız.
Üzerimizde her şey dolu arkadaşlar. Şu demirleri alıyoruz hemen tekrardan. Şöyle durursak almayız. Evet, sonunda bir sandık yaptık. Artık sandığı kullanabiliriz. Evet, şöyle hızlıca. Şimdi demiri buraya koy gitsin. Şu tahtayı koy gitsin. Acıkırsak yemek için elmayı koy gitsin. Evet, sonunda bir fırın yapacağız. iki, üç. Bir dakika şöyle yapalım, aşağıya düşmesin. Evet, dört tane oldu. beş. Tamamdır, bir tane taş burada, bir tane burada. Hemen fırını yapalım, kömür toplamaya başlayalım. sıfır kırk yedimiz var. Aynen, şunun üzerine koy gitsin. Kömürler bekleyin beni. Artık demirden yaptığımız anda elmas alınca arkadaşlar zengin olacağız. Oo, hatta demirden bir de kürek yapsak da güzel olabilir. Şu kömürleri toplayalım. Çok iyi. Şuraya arkadaşlar bunu koyacağız. Şurada demirimiz var, bunu koyacağız. Oo, demirden kazma geliyor. Hatta bir tane demirden kürek geliyor. Şunun içine şu taşı koyalım gitsin. Bunun pişmesini beklerken biz birazcık toprak toplayalım arkadaşlar. Aynen, topraklar toplayıp alanımızı da büyütelim. Evet. Topraklar aşağıya düşüyor. Ne taraftan kırarsak diğer ters tarafına düşüyor. Aynen, bakın durmadan aşağıya doğru düşüyor arkadaşlar. Toprak da para kazandırıyor. Hepsi para kazandırıyor ama en çok elmas kazandıracak. Evet, demirler pişti. Topla bu toprakları. on altı tane şuraya dizelim. Evet, şuraya da dizmeye başlayalım. Çok güzel, alanı da büyüttük. Şimdi dört taneden her türlü yaparız. Çubuğumuz da var. Üzerimiz şu an dolu. Şu kazmayı atalım gitsin artık şuraya. Bir tane çubuk ve demirden bir kazma. Evet, bir de demirden kürek. İkisini hızlıca kırmak için. Gel bakalım artık şuradan elmastan. Oo, elmas on dolar kazandırıyor. Şuna bakın arkadaşlar. Bir dakika, şu tahtayı koyalım. Elmas on dolar kazandırıyor. Çok zengin olacağız. Bütün envanterimizi açabiliriz artık. Deneyelim. Şimdi on dolara bunu satın aldık. otuza ona, o otuzumuz var. Bunu da satın aldık, elli. elli dolara şimdi şunu satın alacağız. beş tane kırsak elmas yeterli. Evet, bunu da satın alalım. Şuna bakalım, yetmiş. Şu lapis ne kadar kazandırıyor? Lapis iyi kazandırmıyor. Aynen, en çok elmas kazandırıyor. Elmasla arkadaşlar şimdi şu aşağı sırayı full açarsak bize şimdilik yeterli. Evet, altmış yetmiş oldu. on dolar kazandırması çok iyi. yetmişi verdik. doksan vereceğiz. doksanı her türlü veririz. Evet, doksan. Ve bu da yüz mü? yüz otuz. Aynen, yüz otuz vermek zorundayız. yüz otuzu da verelim arkadaşlar. Aşağı sıramız full açılı olduğu için bize şimdilik idare eder. yüz on iki, yüz yirmi üç, yüz otuz üç. Oo, hepsini açtık. Ama iki dolarımız var tekrardan. Şimdi kendimize bir zırh yapalım. Aynen, şöyle göğüslük yapabiliriz. Pantolon, ayakkabı, kask. Oo, çok iyi. Fullledik kendimizi. Şimdi on tane elmasımıza da şu demir kazmayı atalım gitsin. Aynen, çubuk yapmak için de bir balta. E, aynen, elmastan bir balta yapacağız.
Ağaç yetiştirmemiz gerekiyor. Şu çubukları alalım. Aşağı sıramızı full açmamız iyi oldu arkadaşlar. Şimdi iki nokta altmış iki dolarımız var. Bakayım bir. altmış dokuz oldu. Evet, elmalar düşüyor artık, üzerimiz çok güzel olmaya başladı. Altın toplayıp üç tane altın elma yapıp birini yiyelim. Şuraya bir fidan daha dikelim. O büyüsün. Evet, şunları çevireceğiz. Çubuk. Elmastan set yapıyorum. Hazır mısınız? Elmas burada. Kazma. Elmastan bir tane arkadaşlar balta. Evet, ağaçla toplarız. Tamamdır. Kılıca şimdilik gerek yok. Kazma, balta, kürek. Küreğimiz demirden olsa da olur. Şuna baksanıza, burayı toplayabiliriz hemen. Hızlı hızlı kırarız. Evet. dört tane oldu bile. Topraklar hepsi boşa mı gidiyor acaba? Üzerinde durursak nasıl olur? Aynen, hiç üzerimize gelmiyor ki. Hep etrafa dağılıyor. Evet, on iki tane. Bir dakika, şu etrafa dağılanları bir toplayalım. yirmi tane oldu. Şimdi ağaç büyümeden şuraya doğru gidebiliriz. Orada çiftlik var arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şimdi oraya doğru gidiyorum. Orayı da burayla birleştirirsek çok iyi. Şu anda zaten envanterimize bakayım bir. Hala kilitli var. iki bin dolar. Bir dakika. üç bin dolar. iki yüz dolar. Tamamdır. Yukarıdan açmaya başlayacağız. iki yüz, üç yüz, dört yüz diye gidiyor. İşimiz birazcık daha zorlaştı. Yeni envanter açmak için arkadaşlar birazcık daha fazla para vermek zorundayız. Oo, burada bir sandık var. Aha, sandığın içinden kemik tozu çıktı. Zümrüt blokları çıktı. Toprağa koyalım buraya. Evet, netherite bloğu arkadaşlar çok iyi. O zaman bizim bir tane demirci masası yapmanın zamanı geldi. Şunları buraya bir koyalım hemen tekrardan. Elmasımızı da koyalım. Bir sandık daha yapsak güzel olabilir. Çok iyi arkadaşlar, o zaman devam edelim mi arkadaşlar? Bu seri bugün tekrar tek bölümde bitsin mi yoksa ikinci bölümü gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Evet, eğer siz isterseniz arkadaşlar ikinci bölümü gelebilir. Şimdi şuradan bir ağaç alalım. Evet, envanterimizi açmaya devam ediyoruz. Baltamız var artık, istediğimiz gibi kırabiliriz. Şimdi artık ağacı buraya dikmek zorunda değiliz. Evet, çünkü toprağımız bizim fazla olduğuna göre toprağı çoğaltabiliriz ve aynı zamanda birazcık da elmas kazıp para kazanabiliriz. Bir ne kadar kazanacağız? iki yüz dolar kazanabiliriz aslında. iki yüz dolar kazanana kadar elmas kıralım mı? Ama elmas kazdıktan sonra toprakla etrafı da genişletmemiz gerekiyor. Boşa zaman geçmesin. Toprakla bir kazalım arkadaşlar. Şu anda envantere çok da ihtiyacımız yok aslında. Toprakla alanı bir büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Aslında buraya bir tane huni sistemi yapsak kırılan topraklar toplar mı? Oo, ne kadar çok kırdık. Şunların hepsini bir alalım. Evet, yirmi dokuz tane ve elli dört dolarımız oldu. O kadar hızlı kırıyoruz ki ama doğru, doları biz elmasla kazanıyormuşuz. Bakın bu kazandırmıyor ki. sıfır nokta sıfır dört kazandırıyor galiba. Şöyle hızlıca şunları bir alalım. elli bir tane oldu. Şu ağaçları çevirelim. Evet, şimdi fidanımız burada. Şimdi toprak alanı büyütüp fidanları arkadaşlar çoğaltacağız. üç tane elmas zaten kazdık burada. Altın elma yapalım bir tane.
Aynen, fırınımız var zaten. Bir altın toplayalım, bir altın elma yapalım. Evet, altınımız bir sürü. Ve arkadaşlar bizim artık o zaman obsidyen yapıp portalda yapmamız gerekiyor. Altında diğer dünyalardan ticaret de yapabiliriz. Altın da güzel kazandırıyor. sıfır nokta elliye yakın kazandırıyor bakın. sıfır nokta kırk kazandırıyor olabilir. Oo, altınımız bir sürü altınımız oldu. yirmi iki tane. Hemen pişirsin bunları. Demirimiz on sekiz tane. Evet, bizim bir tane maden sandığı yapmanın zamanı geldi. Sadece madenlerimizin olduğu bir sandık arkadaşlar. Şöyle. Madenlerimizi alalım. Aynen şuraya koyacağız. Sadece madenlerimiz burada olacak. Yeri belli olsun. Evet, karışmasın. Aynı zamanda düzgün yapalım ki üzerimizde arkadaşlar eşya kaybetmeyelim. Altınlar pişin, altın elma yapacağız. Şimdi şu topraklar dizmenin vakti geldi. Şurayı genişletelim. Çünkü çiftliğimiz var artık arkadaşlar orada ve aynı zamanda buraya da tarla yapmamız gerekiyor. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şurayı şöyle dizelim. Evet. Şimdi yirmi dört tane daha toprağımız var. Şuraya doğru dizmeye devam edebiliriz. Çok iyi arkadaşlar. Buraya su koyunca bunlar zaten çimenin olmaya başlar. Evet. yedi tane oldu. Bunlar zaten belli bir süre sonra birazdan çimenli toprak olmaya başlayacak arkadaşlar. Çok iyi. Alanımızı da bayağı büyüttük. Skyblock'umuzu arkadaşlar geliştirmeye devam ediyoruz. Burada zaten hazır madenlerimiz var. Altınlarımız da pişmek üzere. sekiz tane olduğu anda bir altın elma yapıp yiyeceğiz. Çünkü zaten arkadaşlar ağaçlardan durmadan elma dökülüyor ve altınımız da burada sınırsız. Bakın kırdıkça geri geliyor. Çok iyi. Şuraya koyalım altınları. yedi tane oldu. Bir tane daha gelecek. Oo, sekiz tane şimdi bir taneden altın elma. Ve bunu yiyebiliriz arkadaşlar. Altın elma istediğimiz kadar yapabiliriz. Çok iyi. Muhteşem şekilde gelişiyoruz. Evimizde yapacağız. Şimdi bizim birazcık elmas toplayıp artık arkadaşlar iki yüz dolarlık yerleri açmamız gerekiyor. Şurayı açmamız gerekiyor ve aynı zamanda toprakları toplamamız gerekiyor. Elimizdeki fidanları şöyle dikelim şuraya şimdilik. Bir tane buraya, bir tane şuraya, bir tane buraya. Evet, bir tane de şuraya. Bunları toplayacağız büyüdüğü anda. Bir tane de buraya dikelim. Bütün fidanlarımız çıksın arkadaşlar. Onların hepsi büyüdüğü anda muhteşem şekilde hepsini toplayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde envanter için para ödüyoruz arkadaşlar ama gördüğünüz gibi aynı zamanda Skyblock'tayız ve buradaki madenlerle kendimizi geliştirip hayatta kalmaya çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.